Herkese merhaba efendim. Kanalıma, evime hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Size turunç reçelini yapmayı göstereceğim. Biliyorsunuz ben yapmıştım daha önce. Ee, size yapım aşamasını göstermedim ama. Ee, hemen şöyle turunçlarımı hazırladım. Görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Ee, çok yapmayacağım. Size sadece göstereceğim için. Ee, o, o nedenle çok fazla yapmadım. Almadım pardon. İlk olarak neyle başlıyoruz? Turunçlarımızın dışını yıkadık. Güzelce kuruttuk. Pardon, gösteremedim. Sonra ne yapıyoruz? Şöyle küçük bir rende. Ee, ben bununla yapıyorum. Bilmiyorum siz neyle yaparsınız. Şu şekilde dışını rendeliyorum arkadaşlar. Şöyle mi yapsam? Artık elinize nasıl kolay gelirse. Bu şekilde dışını rendeleyeceğiz güzelce. Hepsinin. Şu dıştaki acı kabuğunu götürüyoruz. Amacımız bu şekilde. Şöyle de olur. Hah, bak böyle daha kolayıma geldi mesela şimdi benim. Biraz yaptıktan sonra bir düzen oturtturuyorsunuz zaten elinizde. Bu rendelediğiniz kabukları da e, isterseniz küçük bir kavanoza koyup buzluğa koyup pastalarda, keklerde, kurabiyelerde kullanabilirsiniz. Portakal yağı yapabilirsiniz o kabuklardan. Esans olarak değerlendirebiliyorsunuz eğer de yapmayı biliyorsanız. O şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben size e, aslında videoyu çekmiştim ama yapış, yapım aşamasını göstermediğim için yüklemedim. Şimdi yapım aşamasını da gösterip birleştirip ameliyat olacağım için çok belki video çekemem diye şimdi size stok videosu çekiyorum. Bakın bu şekilde. Elinizden biraz kayıyor, dikkatli olun. Rendeye kaptırmayın elinizi. Biz yaparken arkadaş iki üç defa elini rendeye kaptırdı çünkü ilk kez yapıyordu. Bayağı kötü oluyor.
Ben şimdi şu kalanları da yapıp geliyorum. Geldik bir diğer aşamasına arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Şurayı keseceğim şimdi şöyle. Burayı kestikten sonra şu şekilde elma dilimler gibi, eskiden böyle portakal da dilimlerdik, çiziyorum. Çok büyük yapmayın. Çok ufak da yapmayın. Bu şekilde dilimler yapıyorum. Bunları çıkaracağım böyle. Zannetmeyin ki bu iç kısmı değerlendirilmiyor. Onların da suyunu sıkıyoruz. Buzluğa atıyoruz ya da kaynatıp ekşisini yapıyoruz. O şekilde de değerlendiriyoruz arkadaşlar. O tam ne oldu buna? Neyse biraz sonra zaten oraya alacağım. Yumuşamamış olanlara dikkat edin. Ben şimdi size göstermek için bulabildiğimi aldım. Sert olsun, o ilk yaptığım gibi. Buna çok dikkat edin mesela.
Şimdi bıçak değiştireceğim. Şu şekilde bakın. İçini, beyaz kısmını olabildiğince kesiyoruz. Böyle. Aldım beyaz kısmını. Dışını rendeledim. Hemen başka bir kabın içine koyacağım. Bakın şimdi sert olan da daha güzel gösteririm. İç kabuğunu aldım. Dışı da rendelenmiş. Hemen koyuyorum. Biraz zahmetli bir e, tatlı mı diyeyim, reçel, reçel, kaba turunç reçeli bu. Tatlı olarak kahve yanında falan da tüketiyorlar. E, biz reçel diyelim en iyisi. Biraz zahmetli yapım aşaması, rendelemesi, bu iç kabuğunu alması, dilimlemesi bayağı bir yoruyor insanı. Yani kalabalıkla yaparsanız ya da işte atıyorum bir kilo turunç veya çok olmayacak. Çok olursa kalabalık lazım. Biz herhalde yirmi beş otuz kilo kadar turunçtan yaptık. Arkadaşla birlikte bir komşu daha geldi yardıma sonra. Bayağı bir uğraştık. Şimdi bu aşamasından sonra olanı anlatacağım. Biraz bunu yapıp geliyorum. Geldim tekrardan. Bakın şimdi. Dışını rendeledik. İç kabuğunu aldık ve bu şekilde ruloları yaptım. İğnemden geçirdim. Şöyle ilk, ilkini böyle düğümlüyorum. Açılmasın diye. Yine kıvırıyorum. İğnemden geçiriyorum. Kıvırdım. Geçirdim. Elinizden geldiğince sıkı sarmaya dikkat edelim.
Bu şekilde uzun uzun yapıyoruz. Şöyle. Sonrasında ne mi yapıyoruz? Hemen o aşamasında göstereceğim size. Tabii ki yaptığınız turunçların boyutuna göre değişir. Şöyle bir kap alıyorsunuz. İçine turuncunuzu koyuyorsunuz. Üstünü geçecek kadar su dolduruyorsunuz kabınıza. Bunu dört ila altı saat arasında her gün, e, günde yani günlük dört saat olsa altı kez, altı saat olsa dört kez, gün üç gün boyunca bu suyu değiştiriyorsunuz. Leğendeki suyu döküyorsunuz, üstüne temiz su koyuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Bir altı saat sonra bir daha döküp üstüne temiz su koyup bekletiyorsunuz. Sonraki aşamalarını bir sonraki videomuzdan görelim arkadaşlar. Herkese yeni videomdan merhabalar arkadaşlar. Bugün dışarıdayım. Neredeyim? Burası lojmanımızın piknik sahası. Şöyle birazcık size etrafı göstereyim. Buralar mangal alanları. Ben bugün mangal alanında ne yapıyorum biliyor musunuz? Herhalde daha önce hiç kimse yapmamıştır. Ya ateş yakacak yerimiz olmadığı için ve çok yapacağımız için burayı tercih ettik. Arkadaşımla birlikte turunç topladık. Turunç reçeli yapacağız. İlk aşamalarını yaptık, bitirdik. Yani onun önce dışını rendeledik. Daha sonra dilimledik, iç kabuğunu aldık. Ee, ne derler? Kıvırdık, ipe dizdik, suda beklettik. Şimdi artık reçel aşamasına geçebiliyoruz. Ben kocaman bir tencerem var. Onu getirdim. Burada ateşte yapacağız. Tek seferde bitirelim dedik. Şimdi ben ateşi yakacağım. Sabah da gittik, odun ayarladık, geldik. Öyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşım da geldi. Ee, o videolarda görünmüyor. Onun için onu çekemem, kusura bakmayın. Aşama aşama size yine göstereceğim. Şimdi ben tencereme suyumu koydum. Odunlarımı koyacağım. Ateşimi yakacağım. Ee, iki tur turunçları haşlayacağız. Suyu dökeceğiz. Ondan sonra şekerini, e, suyunu ilave edip kaynatıp reçel haline getireceğiz. Şimdi biz bir kere e, suyumuzu kaynattık. İçine turunçlarımızı attık, haşladık. Sonradan da şeker attık biraz da.
Ee, şerbetimizi yaptık. O da kaynayınca turunçlarımızı ekledik. Gördüğünüz gibi koca bir tencere turuncumuz var. Bakalım inşallah güzel bir reçel yapacağız. Bu da kaynamak üzere onun şeylerini veriyor. Ateşimiz yanıyor burada. Güzelce. Reçelimizi ocaktan indirdik. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Altın sarısı bir renk aldı. İyice koyulaştı. En son indirmeden içerisine e, biz bunun için dört tane turunç sıktık. Siz yaptığınız ölçüye göre yaparsınız. Limon tuzu attık ve indirdik arkadaşlar. Şimdi kavanozlama aşamasına geçeceğiz. Şimdi biz aşağıda turunçlarımızı da kavanozlarına yerleştirdik. Sıcak sıcak olması gerektiği için. Şöyle şimdi dışını silip silip hemen böyle ben ters çevireceğim. Bazılarına çünkü şeker aktı. Heh, şöyle. Bayağı bir reçelimiz çıktı. Paylaştık iki arkadaş yaptığımız için. En son ne kadar çıktığını da söylerim. Şöyle kavanozu tam olarak size göstermek istiyorum. Ee, yarım kilo kavanoza ve bir kiloluk kavanozlara koyduk. Şöyle. Uzun bir sürecin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Evet arkadaşlar. Reçellerimiz bitti. Size şimdi hepsini birden göstereyim. Gördüğünüz gibi bir kilo kavanoz burada var. altı tane şöyle küçük var. iki tane de bu şekilde küçük var. Yani yaklaşık bir dokuz kilo, dokuz kilonun biraz üstünde dokuz kilo iki yüz üç yüz gram kadar bir reçel elde etmiş olduk. Şimdi ters çevrili bir vaziyette sabaha kadar kalacak. Daha sonra normal hale getirip raftaki yerlerini alacaklar arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Turunç reçelin aşamaları bunlar. Görüşmek üzere diyorum.